Bütün alemler içinde Kabe-i Muazzama neyse insan içinde kalp odur. Beytullah'tır. Dış alemde Allah Kabe'ye evim demiştir. İnsanda da insan kalbine evim demiştir. Ve kalpler ancak Allah'ın zikriyle mutmain olur. Ayet Ra'd suresinde geçer. Ne demek mutmain? Temizlenir. Kalp asli vazifesini yaparak gelişir. Allah'ı sevmeye, Allah'a dönmeye, Allah'a müteveccih olmaya layık bir hale gelir zikirle. Kalbin temizlenmesi zikirle mümkündür. Peki zikir olmazsa ne olur? Ciğerler hava almazsa ne olur? Söner. Mide yemek görmezse ne olur? Kazınır ve delinir. Aynı şekilde kalp de asli gıdası olan zikir ve ibadetten uzak kalmışsa haset, suizan, kin, nefret, intikam duygusu o kalpte birikir. Çünkü o kalp zikirden uzak kalmıştır. Uzak kalınca ışığın olmadığı yerde karanlık hazırdır.